Evet. Taif'te Taif gezimizi gerçekleştiriyoruz. Evet. Taif'in ara sokaklarında geziyoruz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yaşandığı Necim Vadisi'ndeyiz şu anda.
नहीं, ताइफ वाला छोटा छोटा।
यहाँ का छोटा छोटा होता है।
Yine siz de istiyorsanız.
Güzel güzel üzümler.
Bu kaç?
Tamam mı? Kaç tane oldu?
এটার ভিতরে মসজিদ, এইখানে কোন জায়গায় মসজিদ আপনি কোথায়?
Bölge Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in dayısının çocuğu olduğu bölge. Halen ekilip biçiliyor. Verimli toprakları var. Taif'in bir özelliği var. Mekke'nin vadisi olarak. Görüyoruz. Mekke'ye yaklaşık 100 kilometre mesafede. Her türlü sebze meyve yetişiyor. Gördüğünüz dut ağacı, kara dut. Bostan yapmışlar. Ekim biçim.